Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tekrardan kafa topunda canım arkadaşım ve tekrar bu sefer bugünlük 3 hesabını doğrulayan ve 3. maçımızda 3. rövanş maçında ve son maçımızda birlikteyiz. Bunu yenersem yenmezsem yine ben kazanacağım çünkü hatırlarsan önce ben yenmiştim.
Aa, evet. Bu arada arkadaşlar bundan önceki maçımızı izlemek istiyorsanız benim kanalıma
2-0 aynen. Aynen. Evet arkadaşlar, ben şimdi ona sen bana vereceksin.
ben meydan okudum.
Evet, oyna diyoruz ve maçımıza geçiyoruz.
Yenilmeye hazır mısın?
Yenilirsem de ben kazanıyorum.
Maç başlıyor. Hava güzel, zemin güzel, her şey müsait.
İyi seyirler dostlarım. Bu arada gücümü ayarladım.
Hızlı kıran topu kazanacak. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Buz kaleyle gol yemekten kurtuldu.
Bu arada nasıl yaptın? Çok güzel yapmışsın.
İyi vurdu. Buz kale işini yaptı ve golü engelledi.
Ha?
Ayarladım. Ayarlama yeri var.
Güzel şut. Sakin kalıp rakibinin hata yapmasını bekliyor.
Hadi istediğim gibi yapabilirim.
Kafayla şut çıkardı. Top kötü yere gitti.
Tamam. Yeah.
Nasıl bir şut? Her yer süper güç oldu. İyi vurursa gol olur. Top direkten döndü.
Üst direk.
Buz kale kırılmak üzere.
Abi bir de tam geliyorken maç buz kalem gidiyormuş.
Şansını kafayla denedi.
Hayır.
Top buzlandı.
Havadan video çekmesene.
Golü üstte dönüyor.
Havadan şut çekmesene.
Top, aman Allah'ım. Süper güce süper güç. Şansını üst taraftan deniyor. Top direği yaladı. Direkleri dövüyor.
Direkten direğe.
Oradan golü var. Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor.
Şaka gibi.
Savunmaya çekildi. Ayağının içiyle vurdu. Harika bir maç çıkarıyor.
Hayır.
Aman Allah'ım, küçük kaleye gol attı. Süper güçler havada uçuşuyor. Yukarıdan gol peşinde. Bu maç sürekli direği dövüyor.
Aynen Ercan Taner.
Müthiş karşıladı. Buz kale işi ve golü engelledi.
Hayır.
Rakibini şaşırtmak için sürekli zıplıyor.
Bu arada benim yaptığım harekete bakar mısın?
Direğe çarptı. Hakem uyarabilir. Çok fazla kendi sahasında zaman geçiriyor. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Süper güçler çarpışıyor. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Buz kaleyle gol. Meşin yuvarlağı. Buza buz.
Havadan vuruş.
Çok
Kafasıyla vurdu. Risk almıyor ve rakibin saldırmasını bekliyor.
5-0. Galatasaray destanı. Oh!
Gol! Aman Allah'ım! Süper güce, süper güç. Fark hala kapanabilir. Ayağını dışarı vurdu.
6-0.
Top kötü yere gitti. Kafayla topu uzaklaştırdı. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Golü engelledi. Uyarı gözler hakemde. Kale ufaldı.
Lan!
Gol olması zor.
<laughs>
Top direğe çarptı. Alttan gol amaçlıyor. Küçük kale dinlemedi ve golü her yer süper güç oldu.
Beni uyarmadan sarı kart verdi.
Şansını üst taraftan deniyor. 45 saniyeyi doldurduk.
Uyarmıştı ama şimdi uyarmadı.
Devam ediyor. Galibiyeti garantilemek üzere. Güzel bir kafa vuruşu.
Bu arada arkadaşlar tebrik ederim.
Geçit vermiyor.
Roblox'suz 2,5 ay geçirdiniz
Süre %90'ı görüyor. Hayır, hayır. Tribün süper güç şampiyonu başladı. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı.
ve sonunda yarın Roblox açılıyor. Bunu mutlu musunuz?
Buz kaleyle Gole rakip kaleye yapamadığını bakalım ilk kim kurtulacak?
Hemen bir yorumları anlamadım.
Yerden sert vuruş.
Aynen. Aynen Durdu Mehmet Potuk demeseydi bilmeyecektim aynen.
Gerekeni dövüyor. Maçın sonuna gelmek üzereyiz.
Gerçekten bilmeyecektim arkadaşlar.
Zıplıyor, zıplıyor ve yine zıplıyor.
Aynen diyorum ya.
Aman Allah'ım direği gördü.
Arkadaşlar beni bir bakar mısınız?
İşte son anlar. Hakem maçı bitirdi. Süre bitti.
8-1. Son maç. Son maç. 3-3 şu anda. Toplam skor 3-3. Evet arkadaşlar son maç. Eğer bu videoyu sevdiyseniz hemen bir abone ol tuşunu bir kat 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 bir bıçaklayalım. Hem Durdu Mehmet Potuk'un hem de benim kanalıma hem de lan 9 olan kazanırmış. Tamam. Evet arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Eğer bu videoyu sevdiyseniz like atıp lütfen dislike'a dokunmuyoruz. Hem benim hem de onun kanalına abone oluyorsunuz. Görüşmek üzere.
Bol gol izledik.
Burada aramızdaki çok
<laughs>